Merhaba arkadaşlar. Bilimsel makale nasıl bulunur başlığı altında tekrar bir aradayız. Bilimsel makaleleri e, bulabilmek için birçok bilimsel arama motoru vardır. E, en çok kullanılan arama motorları hakkında biraz konuşalım. Bunlar içerisinde en çok kullanılan Google Akademik'tir. Google Akademik e, diğer bilimsel arama motorlarından çok daha çok dergide arama yapabilir. E, bir makale veya bir konuyu içeren makaleyi binler, e, binlerce makale arasından bulabilmek için kolaylık sağlar bize. Mesela onun için endokannabinoid sistem yazarak bir örnek üzerine çalışalım. Ne gibi bir bize avantajı var? Mesela endokannabinoid sistem yazdığımda e, mesela genelde bitişik arada, ancak normalde bu şekilde olmaz. Mesela sistem kelimesi ile endokannabinoid sistemi farklı yerlerde aranabilir. Ha, bu bizim için ne yapar? Daha çok sayıda makaleyi bize çeker, ancak biz istediğimizi bunlar arasında bulmamız zor olur. Çünkü sayı çok artmıştır. Mesela diyelim ki daha da zenginleştirelim aramamızı. aramamızı. Liver diyelim mesela. Rat ve karaciğer endokannabinoid sistemi üzerine yapılmış çalışmaları çağırdık şimdi. Mesela bakın burada rat ayrı, endokannabinoid sistem ayrı. Binlerce makale var. Ancak mesela aradığımız konuyu daha rahat bulabilmek için bu arama motorunda e, bazı kısa yollar kullanırız. Mesela deriz ki yani biz kesinlikle karaciğerdeki endokannabinoid sistem üzerine bir arama yapmak istiyoruz diyelim ki. Entitle kısa yolunu kullanarak bakın makalenin başlığında bulunan, başlığında karaciğer bulunan veya e, bulunan ve rat, mesela rat da yapabiliriz. Karaciğer bulunan her türlü makale önümüze çeker. E ne oldu? Binlerce olan makale belki de bize yüze kadar düşmüştür. Ha, bu ne olur? Bizim konuyu bulmak için daha az makalenin içeriğinde arama yapmamıza yard-, e, sebep olur. Bu da tabii bize yardımcı olur dolaylı olarak. Bunu yine başka bir videoda daha detaylı bir şekilde size anlatacağım. Devam edelim. Diğer bir bilimsel arama motoru PubMed'tir. PubMed daha kaliteli dergilerde arama yapar. Bu bazen iyidir, bazen kötüdür. Ancak hani Google Akademik her dergiye ulaştığı için, her türlü derleme veya bilimsel e, çalışmaya ulaştığı için bilgiye daha kolay ulaşılır. Ancak PubMed öyle değildir. Daha az size makale getirecektir. E, devam edelim. PubMed'den daha sonra en çok kullanılanlar arasında e, sciencedirect vardır. ScienceDirect de PubMed gibi kaliteli dergilerden arama yapar. Devam edelim. Onun dışında Türk Akademi var. Mesela burada kitaplar arayabilirsiniz. Akademik alanda seçkin aranılan iki bin beş yüzden fazla kitap arasında araştırma yapın diyor mesela sloganlarında. Mesela YÖK'ün tezleri yayınladığı bölüm var. tez yök nokta gov nokta tr. Burada herhangi bir tezin ismini yazarak veya aradığınız konuyu yazarak bu konuyla ilgili tezleri önünüze ser, e, sergiler sizin. Tabi buradan istediğinizi seçer, indirip inceleyebilirsiniz. Onun dışında P D F Search Engine var. Hani burada direkt istediğiniz, e, bulmak istediğiniz konunun başlığını yazarak da bulabilirsiniz. Yine üniversite kütüphanelerinden arama yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler.